Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kanalımla ilgili şeyleri, ne bileyim işte ilgili bazı bilgileri size göstereceğim. Annemler hemen yanımdalar. Şey yapıyorlar. Neydi? Sen Türklerin Söyleyeyim programını izliyorlar. Ben de burada işte ama yanlarında video çekeyim size göndereyim eğlenin diye göndereyim dedim. O arada mikrofonu siz duyuyorsunuz, o benim şeyimin, okul grubumun arkadaşlarımın sesi. Yani şeyimi kanalın adını ilk şöyle koydum. İlk Black Ejder koymuştum. Biraz da garip oldu. Sonra Kral Aslan koydum ama yazınca da çıkmıyordu. Sonra WİSKOSA koymaya karar verdim. Aslında Viskosa'dan önce Maskosa koyacaktım. Maskosa diye. Hani mas tarafı, masının mas tarafı. Ko tarafı, koltuğun ko tarafı. Ö oluşturum. Maskosa koyacaktım. Ama daha sonradan WİSKOSA olsun diye düşündüm. Ve W koyup WİSKOSA yaptım. Öyle. Ama şey oldu işte videolarıma. Bir saniye arkadaşlar, ben şu arkadaşlar durmuyorlar. Çat çat gönderiyorlar benimkiler. Bir Suriyeli bir bizden gönderiyorlar. Ne yapıyorlarsa artık. Öyle işte. Sonra hani aslında Strider koyuyordum başta. Onu dedim düşüneyim, Black Ranger koyayım dedim. Strider olunca tam olmayabilir dedim. Yazınca başka bir kanal çıkıyor Strider diye. Sonra işte değiştirdim. Black Ranger koydum. Sonra Klas'tan sonra Maskosa koyacaktım. WİSKOSA koydum. Fotoğraflarını falan değiştirdim kanalın. Şu an yataktayım tabii. Yatakta yatarak söylüyorum size. Yatak sıcak gelebilir böyle. Ya arkadaşlar susmuyorlar. <laughs> Ya of Allah'ım. Ya geliyorum hemen. Bir saniye lütfen, bir saniye o arkadaşlar ne olur. Bir saniye. Arkadaşlar pompalı tüfeği nasıl ateş edersiniz böyle? Hatta pompalı tüfek bile değil. Taramalıyla nasıl ateş edersiniz? Şu an bizim okul grubu da öyle. Durmuyor. Yemin ederim durmuyor. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. <laughs> Türk sesi bir yandan. Neyse ama siz anlarsınız zaten. Şu an mikrofonuna oldukça yakınlaşmaya çalışıyorum. Öyle işte. Ne bileyim işte. Hani küçük yaşta başlayayım dedim. Böyle bir denemiş olurum hem dedim. Ama işte bir aboneydi. Kanalın kapatma durumlarından dolayı kapatacaktım ama neyse ki durumlar sona erdi ve olmadı. O yüzden de şey oldu. Yani kapatmadım ve video çekmeye devam ettim. Sonra şey oldu.
Konuşuyorum ne bileyim işte. Şu an var ya aslında size konuşmak için değil, şu an o sesleri duyuyorum ya. Çok sinirliyim. Ha. Neyse ben hemen geliyorum bir saniye ne olur. Arkadaşlar bir yandan bir Suriye geliyor, bir yandan bir Türk'ten geliyor. Allah. Oh, durmuyor. Neyse işte. Sonra devam ettirdim. Bir aboneye işte. Kanal kapatma durumlarından dolayı birkaç kişi like atıp abone oldu. Abone olup like atanların da başı sağ olsun. İşe yaradı. Sonra 11 abone oldu işte. Ailemden biraz yardım istedim abone olmuşsunuz diye. Like atmak değilse abone olmuşsunuz dedim. Abone oldular sağ ol. Onların da başı sağ olsun. Öyle. Şu an 11 yaşındayım. Yani sizin böyle durduğuna bakmayın. Neyim işte. Kanalı öyle kurdum. Hatta beni hatırlayabilirsiniz belki. Arkadaşlar lütfen lütfen dur. Arkadaşlar Allah'ını seversiniz. Ya ses kayıtları. Ya. Bilin yetişkin kızlar gibi var ya, birbirlerine mesaj atıyorlar ha. Ya. Arkadaşlar durmuyor. Tıs. Tıs. Öyle arkadaşlar. Sonra 11 abone geldi işte. Öyle. Oyun yapacağım diyorum işte. Oyun yapmaya devam ediyorum. Bir şeyler kurcalıyorum işte, yapmaya çalışıyorum. Sonra şey işte. Abimle onları yapmaya çalışıyoruz şöyle bir bakıyoruz. Bu arada şöyle göstereyim perde. Karanlıktayım. Karanlık odadayım. Diğer odadan ses geliyor, karanlık odadayım şu an ben. Baya karanlık. Şöyle önümü bile görmüyorum. Ama kapıdan ışık geliyor azıcık. Ama aşırı az geliyor. Öyle. Dışarıya bakıyorum da dışarıda iki tane genç var, ne yapıyorlarsa. Böyle arkadaşlar. Nasılsınız? Nasılsınız? Aileniz falan nasıl? Abi video falan yüklüyorum şu an. Bu üçüncü ya da dördüncü ya da beşinci video yüklemem olabilir. Ama Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar durmuyorlar. Durmuyorlar. Kalbimin içinde gezip duruyorlar. Ne saçma oldu lan. Durmuyorlar, kalbimin içinde gezip duruyorlar. Durmuyorlar, duruyor. Saçma oldu. Ve işte arkadaşlar. Ne bileyim işte bilgisayar açıyorum, bazen oyun oynuyorum. Ne bileyim işte Forza Horizon, GTA 5 falan. Bakıyorum işte Blender falan yapıyorum böyle. Öyle. Sonra yani diyecek başka bir şey gelmiyor aklıma. Böyle. Bakıyorum hani ilk videom bisiklet tamir etme videosuydu. Yani freni tamir etme videosuydu. Baktım bayağı izlenmiş yani. Yüzlü izlenmelerde. Şu an de bayağı like atılmış böyle. Şöyle cam da var. Şurası. Çok korkunçtu. Ana. Aya bak, aya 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 bak. Aya bak. Bak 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 aya bak. Öyle arkadaşlar. Valla diyecek başka bir şey bulamıyorum. Bilmiyorum yani daha doğrusu. Neyse bizim grup durmuyor. Bileyim öyle. İşte Blender yapmaya çalışıyorum yani. Bazı şeyleri öğrenmeye çalışıyorum. Bilmediklerimi YouTube'dan bakıyorum. Tabii abimle BMX oyunu yapmaya çalışıyoruz. Ben de BMX'te üzerinde biraz çalışıyorum. Fotoğrafı yükleyip. Sonra şekilleri üzerine koyup yapmayı deniyorum. Ama yüklemeyi başaramıyorum. Nedense. Bilmiyorum yani. Öyle. Vallahi siz nasılsınız? Öyle arkadaşlar. Başka diyecek bir şey duyamıyorum. Duyamıyorum da ki yani bilemiyorum. Öyle. Yani dışarıyı göstersem desem şey yani. Çok bulanık gösteriyor. Bak ayı gösterebilirim size. Ayı görünüyor burada. Heh, bakın şurada. Ay görünüyor bakın burada. Buradan. Ay görünüyor. Ay biraz değişik görünüyor. Değişik görünümlü. Öyle. Yanında şöyle işte yanında şöyle bir yorgan var. Ama görünmüyor karanlıkta. Öyle.
Şimdi MasterChef izliyor. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, sıkılıyorum bazen. Okulda bilmiyorum ya, bugün sınav oldu. Sınav yaptık. İnşallah iyidir yani. Öyle. Bir saniye. Ve arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani şu an challenge videoları da çekmek istiyorum ama yani yaptığım yani gösterirseniz bir durdurup açıyorum ama ne yapalım işte, bizim okul grubu durmuyor. Durmuyor. Boş boş yazışıyorlar. Niyeyse. İşte arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hasta olursunuz. Çok üzülüyorum. Arkadaşlar hepsi bitti, artık rahatça konuşabiliriz. Allah razı olsun diğer arkadaşlarımın velilerinden. Yazmayın artık yeter falan diye kızlar. Terbiye verdiler. Oh bitti artık, baş başa rahatça konuşabiliriz. 14 30 saniye çekebilmiş. Neyse tamam, çekeriz. O zamana kadar daha vaktimiz var. 4 dakika var. 3 dakika. Ve arkadaşlar aynı zamanda selam söyleyin. Sizi ve onları da çok seviyorum. Unutmayın ki bu kanal küçük bir kanalsa belki bir gün sonra, belki bir hafta sonra, belki bir ay sonra, belki bilemeyiz 5 yıl sonra çok güzel bir kanal olacak. Belki. Hemen kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı da sakın unutmayın.